Olurum. Yani çok kazanabiliyorsun. Şimdi ben e, Tuncay abi nasıl kötüleyebilirim? Adam çalışıyor yani. Bunun var mı zengisi?
Vicdanla alakalı.
Nasıl kötüleyebilirim? Adam çalışıyor hacı. <laughs> Yani ne diyeyim?
Sadece çalışmak değil, kişilik, insanlık, duruş, dürüstlük, yani bir sürü şey sayabilirsin.
Tabii. Destek oluyor bir kere adam sana.
Kaan'la ilgili ne düşünüyorsun peki?
Kaan'la ilgili ne düşünüyorum ya? Düşünüyorum ya şimdi or, genellikle söylüyorum. <laughs> Şimdi farklı yani yirmi üç yaşında Kaan deyince
Kaan deyince ne oluyor?
Gülesi geliyor.
ben bir, bir şey düşünüyorum, böyle bir kazulet düşünüyorum. Ben bir şey olacak. Ben şimdi yapma. Ben bu da şununla yaşayışa çok önem veriyorum.
Bayağı çok alıştı mı? Ama sanki böyle o. <laughs>
Evet.
E, hayatı boyunca e, ya insanlar, bak bir insandan bahsedeyim örnek olarak. Hayatı boyunca bir insan sürekli yönlendirildiyse, tamam mı? Bunun hep e, etkisi altında. Yani hep yönlendirilmeyi üretemez. Ha, bunun için insanlara fırsat verilmelidir. Ya da destek, yani el uzatırsın işte. Bunu o insana el uzatılır. Neden? Çünkü o doğar doğmaz bunu yaşamış bir insan. Ve bir, bir yanı hep eksik olan insanlar daha da farklıdır.
Evet.